Allah Kur'an-ı Kerim'de niçin ben, biz ya da o gibi ifadeler kullanır? Gelin hep beraber ayetleri bir göz atalım. Öncelikle bunlar zamillerdir ve unutmamak gerekir ki bu zamillerin hiçbirisi Allah'ın zatını tam olarak kuşatamaz. Bu zamiller beşeri dillerdeki anlatım kolaylığıdır ancak Allah zamanla ya da mekanla kayıtlı mukayyet bir varlık değildir. Biz insanlarsa zamanla ve mekanla mukayyet olan varlıklarız. Dolayısıyla dilimizin sınırları var. Sınırlı olan dilimiz ile sınırsız ve mekanla, zamanla kayıtlı olmayan bir varlığı aslında anlamaya çalışıyoruz. Allah'ın ben demiş olduğu yerlerde yakınlık, teklik, tevhid ve o zatını kavramaya yönelik anlatımlar vardır. Mesela hemen şu ayetlere bakalım. Taha 14. Muhakkak ki ben Allah'ım ve benden başka ilah yoktur. Zariyat 56. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Mesela burada yaratma ifadesi tekil geliyor. Çünkü kulluk makamı sadece Allah'a aittir. Yine peygambere doğrudan hitaplarda da aynı şekilde şekilde ayetleri görürüz. Araf 143 Ey Musa ben senin Rabbinim. Yine bağışlama makamı olarak yalnızca Allah'ın zatı zikredilir. Mesela Fetih suresinin ikinci ayetinde Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladı. Dolayısıyla bağışlayan tek zat Rabbimizdir. O yüzden bunlarda çoğul zamirleri gelmez. Biz demiş olduğu yerlerde ise çokluk, azamet ve fiillerin çeşitliliğinden bahsedebiliriz. Örneğin Hicr suresinin 9. ayeti o zikri biz indirdik ve onu mutlaka koruyacak olan biziz. Duhan 3. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. İnsan 23. Şüphesiz ki onu Pey indirdik. Vahyi indirme fiillerinin neredeyse tamamı çoğu zamirlerle kullanılır. Çünkü arada melekler de vardır, aracılar da vardır. O yüzden o melekler de Allah'ın biz demiş olduğu o gruba ait olurlar. Yine kolaylaştırma ve öğüt verme konusunda da Allah'ın biz dilini kullandığını görürüz. Kamer Suresi 17. ayet "Andolsun ki biz öğüt alsınlar diye bu Kur'an'ı kolaylaştırdık." der. İşte burada da Rabbimizin yine azameti ve büyüklüğünün göstergesidir. Yine buradaki kolaylaştırma meleklerin aracılığıyla da olabilir şeklinde ifade edilip yorumlanırken aynı zamanda peygamberimizin dilinden de bunun aktarılıyor olması da gerekçe olarak gösterilir. Yaratma ve kudrette de aynı şekilde biz ifadeleri geçer. Mesela Enbiya suresinin 30. ayetinde biz her canlıyı sudan yarattık der. Yine Mü'minun 12'de biz insanı çamur özünden yarattık ifadesini çoğul olarak kullanır. Tüm bu biz ifadeleri Allah'ın kudretini ve büyüklüğünü, ihtişamını gösterirken o yaratılma eyleminin içerisinde meleklerin hatta tabiat olaylarının da olduğunun olduğununla ilgili de yorumlar bulunmakta. Yani Allah melekleri ve tabiat unsurlarında aracı kılmış olabilir ki bu çok da makul geliyor. Zira Adem'in ilk insan olmayıp ilk bilinçli insan olması ve Adem'den önceki o insanların homo homo sapienslerinde e, varlık içerisinde yer buluyor olabilmesi de bununla ilişkilendirilebilir. Ez cümle Kur'an'daki ben, sen, o biz gibi ifadeler hep birlikte kullanılıyor olsa da bu ifadelerin hiçbirisi Allah'ın zatını tam anlamıyla kuşatamaz. Ben derken yakınlık ve teklik, biz derken kudret ve azamet, o derkense aşkınlık ve tenzih ifade edilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.